Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Enes. Yeni bir Boktan Outlast videosuna daha hoş geldiniz. Evet. Bugün boku yediğimizin ee, garantisidir. Nedenini söylüyorum. Çünkü çok boktan bir oyunda ee, boktan bir e, kişilikle oynadığım için haliyle her şey boktan oluyor. Neyse, evet, sizi daha fazla bu pis argo laflarımla yormak istemiyorum. Oyuna başlayalım. Kısacası bittiğimizin resmidir. Hepimize hayırlı olsun. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Çünkü bu oyunun sonunda ya ben öleceğim ya bu oyundaki herif ölecek. Bana dediler ki oyunu elli bölümde anca bitirin diye. Zaten dedikleri an bir kalp krizi geçirme gibi bir şey oldu. Bakalım oynarken ne halt edeceğim bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi buradan başlıyor. Şunu al. Şunu al. Nereye gideceğiz lan? Evet. Buradan mı gidiyoruz? Abi ama ben çok korkuyorum ya. Ben çok korkuyorum. Allah belanı verecek. Oğlum. Vallahi de korkuyorum, billahi de ya. E lan buraya geldiydik ama. Bunu mu açıyorduk? Ha yok. Nereye gidiyorduk? Şu kapı mıydı? Bu olması lazım. Şu anda Yusuf Yusuf ediyorum yeminle. Aynen öyle bu kapı. Unutmayalım, hemen şunun yanındakine mi gideceğiz? Sanırım jeneratörü açacağız aynen bunu açtıktan sonra. En son bunu açtık, ondan sonra nereye gittiğimi bile hatırlamıyorum. Şurada itolit geliyordu, hemen saklanak. Ben şunu da kapat. Oğlum ben çok korkuyorum ya. Bu videoyu nasıl çekeceğim? Vallahi bittiğimizin resmi değil. İtolit geliyor, şuna bak, ekran titriyor. Geldi. Namussuz. Köpek. Oğlum tipi bile korkutuyor la. Şuna baksana. Şimdi gelecek, ayaklarını dibimizde durduracak. Gideyim mi dayı? Lan. Oğlum ben burada beklerim. Ben var ya burada bu oyunu böyle bitiririm yani. elli bölümü ben burada beklerim. Sorun değil. Artık açlıktan mı ölürüz ne yaparız bilmiyorum ama beklerim yani. Çık dayı çık çık. Gidelim de artık açak şu jeneratör müdür nedir? Aha pil al. Şöyle gidelim de.
Allah belanı vermesin. Azıcık daha yavaş kapatamadın mı? Gir lan gir gir. Oğlum bu yine gelir melir. Kapıyı kapatışına bak, sanki dersin gel beni öldür diyor. Al beni lan, gel gel beni al. Hmm. Bittiniz resmen. Lan bir de ben çıkıyorum geliyormuş. Bari ağlamam ya diyecektim mi? Ben çok korkuyorum. Ben babayın ağzına tüküreyim. Babayın ağzına tüküreyim geldi. Vallahi geldi, billahi geldi. Ben ağzına yüzüne tüküreyim senin. Senin feriştahına tüküreyim, geldi it oğlu it. Kapat şunu, çık şuraya. Çık. Giremiyoruz mu lan? Abi benim kaçmam lazım bundan. Bundan mı açacağız lan? Saklan şuraya. Allah da geldi. <laughs> Anne. Ulan bizi bulmaz değil mi buradan? Ulan baksam mı ki? Ananı satayım. Oğlum gelir melir yandan var ya, tepeden neyin bakar. Bir daha azalıyor. Dört tane var değil mi? İyi. Dayı ben çıkmasam. Bir dakika şurada bir donduruyorum. Bir cesaretimi toplayayım azıcık. Yoksa ben altıma şimdi bu... <laughs> Yani burada patır patır yerleri <laughs> kahverengi bir boyaya boyayacağız ama. Hemen çöm çöm. Yani burada çömerekten gideceğiz var ya. Dayıcığım sakın gelme buraya. Geziniyor bir de hayvan oğlu hayvan. La ben nasıl yapacağım bu görevi şimdi? Vallahi da yapamam, billahi de yapamam. Var şu pil bitene kadar durak da. Geliyor. Sesini duydum, geliyor. Vallahi da geliyor lan, bizi görecek gibime geliyor ama. Bismillahirrahmanirrahim.
Değiştir şunu. Lan yemişim yaratığını şimdi önümüze çıkıveriyormuş var ya. Yavaş yavaş usul usul gideceğiz. Terk edeceğiz buraları. Ay hayvan herif şimdi görür diye korkuyorum ya. Aha. Allah'a da orada. Allah'ıma da geliyor, billahıma da geliyor. Koş. Koş. La ben nasıl yapacağım şimdi la bu jeneratör, jeneratör müdür? Ne haltsa açacağım. Oğlum ben çıkamam ya. Ben bu, ben bu seriyi nasıl bitireceğim bilmiyorum ya. Ulan korku oyunu istediniz benden. En kötü olduğum şey. Nalet şey. Pillerimi burada bitireceğim herhalde. Aha. Geliyor. Oğlum. O mu lan? Aha orada. Lan atlayabiliyoruz mu lan? Şurada azıcık bekle. Azıcık bekle yoksa bu bizi paramparça edecek. Geliyor çünkü ayak sesleri var. Aha. Orada. O mu lan? Bir şey görüyorum ama parlıyor. İnşallah o değildir. Bilmiyorum ama ben gidiyorum ya. Bu böyle olmayacak. Ben ıktan gidiyorum buradan. Aha. Vallahi da geliyor.
Çöm çöm. Dayı öttürüyor bunlar müzikleri. Ben ne halt edeceğim ya? Ben ne yapacağım ya? Buradan mı gideceğiz ki? Gidek. Gelmiyorsun değil mi la? Lan jeneratör var karşımızda, onu mu açacağız ki? Oğlum korkuyorum şimdi çıkmaya da, o kadar bölüm yaptık. Kimse yok herhalde, çık bakayım. Ne diyor? Abi ben korkuyorum ya. Oğlum başka ne yapacağız lan? Daha açtık işte, iki tane var zaten kapı burada. Aha pil bitiyor. Şuna bak ya, dört pili de resmen yedik ya. İki pil kaldı geriye. Bir de buranın çıkışı var. Of yarabbi sen sabır. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım lo? Aha. Duymadın değil mi lan? Duyma ha. Şuraya mı gideceğim? Ha orada. Çök. Oğlum ne yapacağım ben ya? Eğer bu videoda ben buraya geçemezsem videonun altına kesin yorum atın ha. Ben söyleyeyim yani. Yapamadığım yerle alakalı. Nasıl geçeceğimi söyleyin de bari. Artık o şekilde geçecek çünkü geçemeyeceğim ben böyle giderse. Aha müzik öttü. Ya beni gördü. Dayı sen ne ayaksın ya? Sen niye beni takip ediyorsun? Alt üstü biz ışık açacağız ya. Lan bu kadar daha senin ne derdin ne lan? Değiştir pili dayı, değiştir. Dayımın oğlu. Bir de arkadan geliyormuş var ya, çığlığı basarım yeminle.
Yani çık, ölüm varsa da ölüm olur. Çık lan çık. Şimdi artistlik de yapmayak yani. Lan başka kapı yok ki. Allah belanı vermesin, ödümü kopar. Yani başka kapı yok gidilecek. Aha orada. İçeride vallahi da. Buradan mı gidiyoruz lan? Herhalde. Filmi hem de iki tane. Al al al. Al şunları. Güzel. Bu ne? Lan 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 lan. Allah belanı vermesin. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Ulan kendi kendimi kafana sıkıştırdım, kaç. Lan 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 kaç. Lan kaç. Oğlum ödüm patladı. Git lan, kimsin sen? Sen kimsin? Ulan dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere geliyor. Şimdi tüküreceğim ha. Kaç kaç dayımın oğlu, kaç kaç kaç, geliyor. Vallahi da geliyor, bizi kesecek, paramparça edecek. Git oğlum. Aha sıkıştık. Sıkıştık. Oğlum aha sıkıştık. Görme. Görme. Allah belanı versin. Öldürdü. Kaç kaç kaç. Aha öldüremedi. Kaç. Koç. Kop gel oğlum koç. Lan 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 şahvet, aç şurayı. Aç şunu, alet yeri aç. Aç da bari hiç olmazsa belki atlar görev. Kaç. Koş. Koş kaç koş. Koş. Ulan adamdan kaçarken görevi bulduk. Yok böyle bir şey. Hı, o da şimdi bizim ebemizi bulacak. Tamam tükürdü. Bu sefer tükürdü. Niye tükürememiş? Değiştir lan, değiştir değiştir. Vallahi da saklandım, inşallah bulmaz. Aha geldi. Geldi vallahi da geldi. Açarsa sıçarız. Açarsa sıçarız, inşallah açmaz. Açma açma. Bismillahirrahmanirrahim.
Oy! Neymişsin sen ya? Allah belanı vermesin dayı senin. Ulan iyi ki de şurayı gördük ha son anda. Adam yoksa parçalayacaktı vallahi da bizi kemiğimizi etimizden ayıracaktı. Adamın elinde sopa var, görmüyor musun? Kafamıza kafamıza geçiriyor. Lan senin derdin ne lan? Lan senin derdin ne? Beni öldürünce eline ne geçecek? Bir şey diyeceğim de neyse. Neyse. Konuşma açmaya korkuyorum ya. Vallahi da açmaya korkuyorum. Açacağız. Al şunu. Pil. Lan başka bir şey var mı? Acaba tamamladık mı ki la? Çünkü halteri açtık. Bura açık yani, tamam. İyi. beş pil oldu. Ay bir çök şuraya ya. Korkuyorum. Vallahi korkuyorum ya. Görecek diye böyle korkulmaz ya. Aha. Vallahi da sesi geliyor, billahi da geliyor. Oğlum gitsem mi gitmesem mi kaldım böyle ya. Ay. Atla bakayım şuradan. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. İtin oğlu görecek kesin, kaç. Koş, gir şuranın altına. Bismillah, bismillah. Allah'ım sen yardım et. İt bizi kapmadan. Aha geldi. Allah'ım ne yapacağım ben ya? Bütün pilleri de aldık la. Hı, geldi yine. Ulan arkasından bir suikast yapamıyoruz mu? Kafasına çakacak. Durdu dibimde durdu vallahi. Aha. Dedim kesin yatağa bakacak. Bakmadı. İçimden geçmediyse namerdim var ya. Dedim kesin bu şimdi yatağa bakacak ve ebemize atlayacak. Bunda can doluyor mu ki acaba sonradan ya? İnşallah doluyordur çünkü bu böyle vurmaya devam ederse. Yani. Ee, ne yapacağız biz şimdi? Kaç tane yer kaldı onu da bilmiyorum ki. Şimdi gidip jeneratörü mü açacağız? Ne yapacağız? Ya, jeneratörü de nasıl açacağız onu da bilmiyorum. Hayvan görüyor. Gideydik şuradan. Çık bakayım. Dayımın oğlu. Nerede bu? Yerini bir öğrenek.
Gidelim bakayım şuradan bir. Yürü yürü. Başıma neler getirdin. Neler açtın başıma. Senin elektriğini de seni de. İşte elektriğin zararları. Elektriğin zararları. Allah belanı vermesin seni. Lan bir de buradan çıkıyormuş. Atla atla atla. Atla lan atla atla. Hah. Oy şurada bir azıcık soluklanak. Ondan sonra gidelim o jeneratör zıkkımını açak kurtulak. Aynen öyle yeşil yandı. Vallahi da yeşil yandı. Acaba gideceğiz mi ki lan? Gitsek ne olur ki? Şurada durak bakayım bir. Ay. Ay anam vay. Enes sen bu hallere düşecek adam mıydın? Ulan önüme gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam diyorduk da. Aha. Var ya kesin buradan da bir şey gelecek, arkadan vuracak bizi. Lan ben demin o adamla nasıl karşı karşıya geldim la? İki tane var la ondan. Ben adamdan kaçtım, adam bildiğin geldi önüme. Lan şimdi gideceğiz, açacağız mı ki yoksa açık mı onu da bilmiyorum ki. Dur şurada bir durak azıcık ya. Vallahi billahi ya. Ya olacağı varsa da olsun ya. Çık. Kaç, kaç, kaç. Babanın koluna tükürüm, kaç. Çök. Ya da kaç, kaç, kaç. Direkt buraya kaç. Buraya değil, buraya kaç. Koş. Nereye gidiyoruz la? Yol yok. Kaç. Buradan mı gidiyoruz? Yok. Çıkmaz yol. Kaç. Pil al. Pil al, şu it gelmeden kaçak. Lan nereye gideceğiz lan? Buradan kaçabiliyoruz mu? Yok. Hah, buradan gidiyorduk, doğru. Aynen öyle. Aç bakayım. Hah, kaydetti vallahi da saving dedi. Saving dedi. Dayı daha kim çıkacak ya buradan? Geri buraya gideceğiz herhalde. Geri buraya mı gideceğiz? Bilmiyorum.
Aha, buraya gideceğiz. Kesin bunu halledeceğiz. Aynen öyle. Ha, ulan yine... Aha, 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 baban koluna sıçayım. Aha. Yine ne oldu la?
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Özür dilerim oğlum diyor.
But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Tipe bak, tipine tükürdüğümün. Her iştahına tükürdüğümün.
Will you see it?
Ağzını kırdığımın.
Can you?
Amacın ne lan senin?
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Aha. Aha, polisler gelmiş. Polisler gelmiş.
The only way out of this place is the truth.
Hı. Okey, tamam.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Kesin bizi kurtaracaklar. Aha. Tamam mı diyeyim, devam mı diyeyim? Ne diyeyim? Tabii ki tamam diyeceğim. Şurada bir kaydatsın. Bakayım nereden başlayacağız. Oy, başlayacaksın herhalde. Hı hı. Bura nere? Aha. Hapishanede başlattı. Neyse arkadaşlar, e, ben burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü bu tür oyunlarda e, argo kelimeler kullandıysam özür dilerim. Çünkü aşırı bir korkuda hani refleks diyorlar ya. Heh, refleksman ya bilgisayar yumruk atasım geliyor o anda ya çığlığı basasım geliyor. E, siz daha benim videoda tam korkmuş halimi görmediniz. Görürseniz lütfen kulaklıkla e, video... Hatta size şöyle söyleyeyim. Bu oyunun videosunu kulaklıkla izlemeyin. Aynen öyle. Çünkü sağır olma ihtimaliniz yüksek. Ona göre yani. Çığlığı bastım mıydı? Kulaklarınızda bir çınlama olur. Ondan sonra bir bakarsınız kulağınızdan kan gelmiş. Kimin sesiyle? Enes'in sesiyle. Evet. Onun için kendinize dikkat edin. Ee, kulaklıkla fazla korku oyunlar dinlemeyin. Esenlikle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.